Ya.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, biz şimdi ne yapıyoruz? Akşam yemeğinden geldik. Yine hala oteldeyiz. E, Titanic Otel'deyiz. Şimdi bir oyun oynayacağız. E, kelime oyunu. Evet, e, yaş sırasına göre gidiyoruz, tamam mı? Hamza Mete başlıyorsun.
Evet. Ben ikinci.
Başla bakalım o.
Ben birinci, sen ikinci.
Şimdi kuralımızı açıklayalım.
Baba.
Kural.
Kural.
Evet. Nasıl yani onu söyleyeyim de.
Kural yok.
Hayır.
E, ilk önce bir kelime söyleyeceğiz.
Evet.
Hangi harfle bitiyorsa diğeri onunla ilgili.
Önce ben, sonra anne, sonra baba.
Evet.
Hadi bakalım.
Bakalım. Hadi bakalım.
Yani şimdi ben söyleyeceğim.
Söyle. Hadi başlıyoruz anneciğim.
Rara. Aa, Rama, Ramazan.
Lara. Ramazan.
Ramazan bayramı söylüyor.
Tamam. Şimdi ben söylüyorum. Nil.
Nil.
Lale.
Lale.
Elma.
Elma. Ayva.
Arı.
Arı. Sen de Hamza Mete.
Ilık.
Ilık güzel. Kale, e, kalem. Bir dakika. Evet, kalem doğru.
Arı. Kalem, ha doğru tamam. M. Maydanoz.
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 Efendim?
Maydanoz.
Ha, evet.
Zambak.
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 Ee, e, kil.
Kil dedi.
Kalem. Pardon.
<laughs>
<laughs>
Kalem.
Yandım.
Yani hadi beşte biter.
Evet, devam ediyoruz.
Ee, hediyesi ne?
Tamam.
Ben çok acele ettim ya.
Hediyeli. Ben babam sırf e, kim birinci kim e, kim birinci daha biz annemle kaldık.
<laughs> Evet, hadi bakalım.
E,
Hamza Mete başla.
e, hmm,
Söyle bir tane.
baba.
Baba. Ee, askı.
Irmak.
Irmak mı dedin?
Evet.
Hmm, köstebek.
Bebek. Kek.
Ee, kalem.
Mehmet.
Mehmet. Tarak.
Dur.
Hadi. Hı?
Dur bulacağım.
Çok vakit geç.
Kakao.
Kakao güzel. Ee, oyuncak. Evet.
Dur buldum. Kek.
Tamam, kek olsun. Ben de kaş.
Kaş. Şaşır.
Şaşı güzel.
Şaşırmak.
Irmak.
Ay ben ay bir şey olmaz, tamam tamam. Irmak.
Annem gözünü öyle yapma.
Kalk.
Kalk. Tamam. Ee, kuş.
Uş. Şak.
Hı?
Galiba ben kazanıyorum, ben kazanıyorum, ben kazanıyorum.
Hayır. Dur. Ya burada süre yok.
Tamam.
İstediğimiz kadar durabiliriz.
Hadi.
Olmaz olur mu? Süre olması lazım.
Hayır.
Tamam sana süre. Neydi? Neydi kaldı?
En son kuş dedim. Bekliyoruz. Hadi bakalım.
Etrafta şişe var mıydı ya?
Neşesi.
Şak.
Şak. Şak ne?
Şak, şaklamaktan şak.
İyi, şaklamaktan şak. Ee, kafes. Kafes.
Sende.
Hayır, hayır, hayır. İkimiz yarışıyoruz da kim birinci olacak?
Ha doğru.
Kafes dedim.
Sevgi.
<laughs> Sevgi.
Böyle var ya sevgi böyle la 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 la.
Ee, isim.
İsim. Hmm.
Hı? Duyamadım.
Mekir.
O ne ya? Sayılmaz. Kaybettin. Bekir diye bir şey yok.
Hayır. Hayır M. Dur daha bulacağım. Daha dur M ile başlayan bir şey.
Hadi ama.
Mehmet.
Mehmet. Bunu söylemiştin sanki ama.
Ben söylemedim. Babamla belki oynadığınızda söyledim galiba.
Tamam. Şehir söyleyeyim. Trabzon.
Trabzon. Trabzon.
Evet, Trabzon.
Nane.
Nane güzel. Ee, esnemek.
Demek.
Evet.
Kek.
Keki daha önce söylemiştin ama.
Ay söylemedim.
Bence söyledin ama.
Ben hatırlamıyorum.
<laughs> Tamam. Ee, kıl.
Kız. Lale.
Lale'yi de söyledin.
Hayır ben söylemedim. Babam söyledi bir öncekinde.
Tamam. Elbise.
Elma. Elma, elma, elma.
Elma. Ee, Ayasofya.
Ayasofya. Ayakkabı. Ayakkabı, ayakkabı.
Aferin. Işık. Işık. Işık, ışık.
Söyleyecek bir şey kalmadı ki ile.
Ha, söyle.
K ile ilgili söyleyecek bir şey kalmadı ki.
K ile ilgili bence çok kelime vardır.
Yo.
E, o zaman benim galibiyetimi kabul ediyorsun.
Dur. Dur. Kiraz.
Kopyamı alıyorsun oradan sen.
Hayır.
Tamam, zil.
Lila. Lala.
Lala ne?
E, bir bebek ismi.
Yani Lale var ya eski e, neydi Osmanlı'da mıydı Selçuklular'da şehzadelerin yetişmesini sağlayan.
Ha, tamam hadi. Onu bilmese de Hamza Mete.
Lale aferin babacığım bak oradan biliyor.
Tamam.
Oradan değil.
Oradan sen oradan.
Hayır.
<laughs> Tamam, Ayvalık. Ayvalık.
Ve dur düşünüyorum.
Hadi ama.
Kalk.
Ay bundan hepsini söyledin anneciğim ama.
Hayır söylemedim.
Tamam.
Söyledim ama bir önceki oyunda söyledim.
Tamam, künefe.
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 Künefe. Tatlı var ya, künefe.
E, E ile bitiyor değil mi? E, E ile çok kolay canım. Her şeyi bulabilirsin E ile.
Erik.
Erik. Bunu da söyledin ama.
Erik söylemedim.
E, E,
Ha elmasta da.
e, çok var lütfen, bu az bir şey değil. Benim oğlum bilir onu.
Erik mi ne?
Erik dedim işte.
Tamam, erik dedin.
Erik ne diyorum?
Tamam, o zaman ben yine şehir ismi söyleyeyim. Kastamonu.
Kastamonu ne?
O zaman şey yapalım.
Ne?
Bu bittikten sonra devam et sen, devam et.
Nu.
U ile.
Nu. Nubit.
Ne?
Nubit.
Öyle bir kelime yok canım.
Ay var.
Hayır.
Nobita. <laughs> Nobita.
Hayır. U. Hayır, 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 hayır.
Nu.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam dur. U. Ulsa.
Yok. Evet, iyi düşün, iyi düşün.
Ha dur tamam.
Bulursun bak. Neyle bitiyordu?
U.
U. Çok kolay ya.
Aa, benim şarj bitti.
Şurada köşede var.
Ul.
Ne?
Bakın, bir dakika.
Ul, ul.
Ul ne ya?
Ul işte bildiğin ul.
Bilemedin. Artık tamam.
Hayır, ul.
Ul diye bir şey yok anneciğim. Bir kelime yok. Ul ne demek yani?
Ya ul işte ul.
Ben kazandım anne, kabul etmiyorum.
Hayır kazanmadın.
Ka- kazandım.
Kazanmadın.
Kazandım.
Kazanmadın. Hayır buna süre sınırı yok.
Kazandım. Ama ul diye bir şey yok ki oğlum.
Ul baba. Ul diye bir şey var mı?
Ne?
Ul.
Ul, ul diye bir şey var mı?
Bu o aslında al anlamında değil mi babacığım? Al demek istiyor. Ulu.
Yok, hayır, öyle bir şey yok bir kere.
Ne bileyim ben de, ben de uydurdum.
Uydurmayınız.
Dur.
Ulu.
Şey, ulu mu?
Ulu. Ulu ön, ulu yüzü.
Ulu ne demek? Ha evet ulu ulu.
Evet,
Değil mi?
Ulu.
ulu, tamam, hadi bakalım.
Ulu. Ulu.
Başında çocuk.
Uçak.
Çak. Kelebek.
Kelebek.
Aferin.
Kanat.
Tat. Tat almak.
Biz de sokaklarında.
Aferin. Türk.
K de.
Sök.
Ha?
Sök.
K K.
K ile.
Ha, tamam dur. Ne?
Ben ne deme, ben bir şey söylemiyorum sana. Ben kendi kendime konuşuyorum.
Bence ben çoktan kazandım bu yarışmayı.
Hayır kazanmadın daha bitmedi.
Kazandım. Bence bitti.
Karpuz.
Aa, bu kadar belirgin. Zil.
Lala.
Onu söylemiştin.
Ee, lale.
Ve evet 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 bitiyor, bitiriyorum.
Hayır bitmedi.
Aa, babacığım bitti ama artık. Bence bence bitti.
Ya L ile ilgili.
Hı?
L ile ilgili. Dur.
Ne? Çok var. Sen bilemiyorsun tabii.
Lale dedin. E ile söyleyeceksin canım.
Ne E mi?
Evet lale.
L.
Sen mi dedin?
O dedi lale. Yok ben.
E sen söyleyeceksin o zaman E'yle.
Ha ben mi söyleyeceğim?
Evet, lale dedim.
Ha. Esmer.
Mer.
R ile. R. R.
Hadi ama.
Ona kadar sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş,
Hayır dur. Süre yok bunda. Anne bunda süre yok.
Ama anneciğim çok geçti
altı, yedi,
Ya dur. Ya dur
gerçekten bak ya.
sekiz.
baba.
Tamam tamam.
Sayıyordu ya. Yapamıyorum ya.
Tamam, konsantrasyonu bozuluyormuş babası, tamam.
R ile. R. R. R.
Ramazan.
İyi tamam.
Ben sadece R dedim bir şimdi.
Tamam. Ee, nükleer.
Ya.
Ne?
R ile yine.
Nükleer dedim.
Rock. Rock müzik var ya böyle. Rock.
Tamam güzel, aferin. <laughs> Rak.
Rock.
Ee,
Ben bir sürü.
kişniş.
Şimdi şey mi?
Evet.
Şaşır.
Şaşı.
Ben en son şaşırmak demiştim. O şaşırmak yani şaşırla aynı değil.
Şaşırmak.
Allah Allah bak sen.
Şaşırmak bir eylem değil mi hocam? Şaşı isim.
Tamam ben de o zaman ısırmak diyorum.
Şaşırmak.
Evet.
Şeyle ilgili.
Hmm.
Kalk. Kalk.
Ama bunları hep söyledin oğlum.
Tamam, bence bence artık bitsin.
Hayır bitmedi.
Niye?
Kalk.
Tamam. O zaman siz oynarken hemen değiştiriyorum.
Kalk.
Sadece meyve isimleri söylüyorsunuz.
Tamam olur. Hadi bakalım.
Yani tamam mı?
Artık meyveden farklı.
İlk yanan biter. Yanan biter.
Tamam.
Meyve ismi sadece.
Ben kalk dedin, karpuz dedim. Evet karpuz.
Z L. Z L'de var mı ki?
Zeyle de meyve yok.
Yok. Ben kazandım.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Zeyle ama bu hile.
Hayır.
Hile çünkü Z ile ilgili meyve yok.
Mutlaka vardır ya.
Hayır yok.
Meyve sebze de olur mesela. Zambak.
Ama sen
Zambak sebze mi?
Ya şey bitki diyelim biz ona.
Yani bitki diyelim.
Bitki bitki tamam, bitkilerden gidiyoruz sadece.
zambak. Ben aklıma zambak geldi.
Zambak dedi annesi.
Tamam zambak dedin.
Sen gel.
Tamam tamam tamam. Zambak dedin. Ee, kiraz.
Yine Z.
Hadi.
Bitki, meyve,
Bitki meyve. Bitkilerden nasıl var ya?
Artık kazandım bence.
Vallahi Hamza Mete yok bence yok. Bence evet bitti artık.
Hayır yok.
Bitti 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 bitti.
Kazandım, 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 kazandım.
Evet. Yine de tebrik ederiz. on dakika boyunca direndin.
Evet, kendimi tebrik ediyorum. Ben kazandım.
Ben aslında oğlumu tebrik ediyordum ama on dakika boyunca on iki dakika.
Evet, on iki dakika boyunca oynadı. Tamam.
Ben çok çabuk gittim. Da burada boşluğuma geldi benim.
<laughs> Evet.
Nasıl olduysa.
Ama dudağını bükme anneciğim.
İki sürpriz borcumuz oldu sana.
Zaten sana biliyorsun önceki oyunlardan
Çünkü bir kere bir kere Cemo geldiğinde bir kere onunla oynamıştık ya.
Evet.
yani zaten önceki oyunlardan da sana bir borcumuz var.
O videoda da.
Evet.
Onu çok güzel bir şekilde hepsini toplayacağız.
Ya.
Sana güzel bir hediye alacağız.
E var zaten.
Sözümüz söz alacağız.
Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Tamam.
Hadi bay bay diyelim şimdi.
Hadi o zaman hadi bay bay diyelim.
Bay bay. Bay bay.
Bay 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 bay.